Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Büyükşen olayında fark ettiğimiz yeni şok bir detayla daha karşınızdayım. Uğur Büyükşen Afganların evi gözetlediğini defalarca kez söylemişti. Dikkat edin dostlar, Afganlar demişti. O zaman Afganlar günlerce yanlış evi gözetlediklerini nasıl anlamadı? Haberimizin detaylarına geçmeden videoyu beğenip yeni kanalıma abone olmayı ve bildirim çanlarını açmayı unutmayın dostlar. Yakında canlı yayınlarımız oradan kaldığı yerden devam edecek. Bildiğiniz gibi Afgan uyruklu Abdülhamit Uzbek için nöbetçi hakimlik son kararı vermişti. Konya'nın İsmil Mahallesi'nde 3 yıl önce meydana gelen olayda Metin ve Necla Büyükşen'in yaşamlarına son veren kar maskeli kişinin azmettirici olan Abdullah Başdemir'in yanında çalışan, olaydan hemen sonra bileti alınıp Konya'dan Ankara'ya gönderildiği de öğrenilen Afganistan uyruklu Abdülhamit Uzbek tutuklanmıştı. Ankara'da yakalanan ve burada da Alparslan adını kullandığı belirlenen şahıs kendisinin böyle bir şey yapmadığını adliyeye girerken söylemişti. Hatırlayacağınız üzere Müge Anlı'nın yayınında Uğur Büyükşen defalarca birden fazla Afgan'ın evi gözetlediğini söylemişti. İşte tam bu noktada taşlar yerine hiç oturmuyor arkadaşlar. Bir insan günlerce yanlış evi gözetlediğini nasıl anlamaz ve içeri girip böyle bir şey yapar? Üstelik bir kişiden bahsediyoruz ama Uğur Büyükşen diyor ki Afganlar. Bu detaydan anlayacağımız üzere Uğur Büyükşen'in sakladığı ve bildiği çok şey var bizce. Herkesin aklında cevaplanmayı bekleyen sorular ve mantık çerçevesine uymayan şeyler var. Taşlar yerine oturmuyor çünkü. Peki sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Size mantıklı geliyor mu? Olması gereken bu muydu? Afgan zanlı sizce katil mi? Tek başına mı yaptı bu işi? Yoksa mazlum bir piyon mu? Bu işin arkasında başka işler mi var? Fikirlerinizi yorum kısmında belirtirseniz birlikte tartışabiliriz, konuşabiliriz. Kendinize çok iyi bakın. Yeni kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıkla kalın. Görüşmek üzere.